Babam elli yaşlarındayken bir Afrika gri papağanı aldı. Hayatı boyunca papağanları çok severdi. Bu yüzden emekli olduktan sonra bir papağan almasına sevindim. Kuşa Kevin adını verdi. Babam Kevin'a birçok kelime öğretti ve hatta belirli kelimelerin anlamını anlamasını bile sağladı. Mesela merhaba, nasılsın, yemek, teşekkürler, iyi gibi kelimeleri anlamasını sağladı. Babam yetmiş yaşında vefat etti ve bu durum üzerine kardeşlerimle Kevin'in akıbetine karar vermemiz gerekti. Erkek ve kız kardeşim Kevin'i evlerine alma sorumluluğunu üstlenmek istemediler. Eşleri de buna karşıydı. Ama ben onu yeni bir eve vermeyi kabul edemedim. Kevin babamla olan son bağlarımdan biriydi. Babamın en iyi arkadaşıydı. Bu yüzden onu evime almaya karar verdim. Kevin'in kafesini evimin bodrum katında bulunan odaya yerleştirdim. Kevin orta derecede gürültücü bir kuştu. Günün bazı saatlerinde, özellikle sabah saatlerinde çok konuşkan olurdu. Ama günün ilerleyen saatlerinde ve geceleri sessizleşirdi. Çok gürültü yaptığı zamanlarda kafesinin üstüne bir battaniye örtüyordum ve genellikle bu onu sakinleştiriyordu. Akşamları televizyon izleyerek ona eşlik ediyordum. Sonra saat on gibi onu uyuması için bırakıyordum. Kevin'a iki yıldır ben bakıyordum. Bu yüzden davranışlarını iyi bilirdim. Bir gece Aralık ayında saat on bir civarında Kevin alışılmadık bir şekilde ses çıkarmaya başladı. Evde yalnız olduğum için kapıyı açık tutarak uyurdum. Bu nedenle evde bir şeyler olup olmadığını duymam gerekiyordu. Bu saatte Kevin'in ses çıkarması kesinlikle olağan dışıydı. Onu neyin rahatsız ettiğini görmek için aşağıya indim. Uyanık bir şekilde kafesin alt kısmında oturuyordu ve bana bakarak merhaba, nasılsın gibi kelimeleri söylüyordu. Vücudunu sanki dans ediyormuş gibi hareket ettiriyordu. Ona yemek vermeyi denedim ama yemedi. Üzerine battaniye örttüm ama gürültüyü kesmedi. İşe gitmek zorunda olduğum için uykusuz kalmak istemiyordum. Ne yapacağımı bilemedim. Kuşlar konusunda hala pek uzman sayılmam. Tekrar aşağıya indim ve Kevin'i yeniden açtım.
Hala aynı şekilde davranıyordu. O sırada mutfağa doğru yürüdüğümde bir şeyin ters gittiğini hissettim. Hemen dolaba doğru yöneldim ve ışığı yaktığımda dolapta bir adamın silüetini gördüm. Korkudan kendimi savunmaya aldım ve dolabı açarak adamı yere serdim. Adam karşılık vermeye çalıştı ama onu etkisiz hale getirdim. ellili yaşlarında evsiz görünümlü cılız bir adamdı. Ona "Sen kimsin? Evimde ne işin var?" diye bağırdım. Kevin bu sırada kafesinde çılgına dönmüştü. Adam zayıf düşünce hemen telefona koştum ve polisi aradım. Polis geldiğinde adamı tutukladılar. Adamın kimliği yoktu. Evsizdi. Sonuç olarak ona dava açsam bile bir şey kazanamayacaktım. O gece kilerdeki yiyecekleri talan etmişti. Eğer babamın papağanı Kevin olmasaydı o adamın evimde daha neler yapacağını bilemiyorum. Kevin'a çok minnettarım. Bir şekilde babamın beni izlediğini de düşünüyorum.